T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun Öteki Sağın Kurucusu Aykut Edibali başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Millet Partisi lideri vefat etti haberini okuyan çoğu kimse öyle bir parti mi vardı tepkisi vermiştir. Sosyal medyada yüzlerce paylaşımı ve internet sitelerindeki onlarca haberi gördüğünde şaşkınlık iyice artmıştır. Oysa Aykut Edibali yakın siyasi tarihimize en fazla etki eden aktörlerden biriydi. altmışlı yılların başında temelleri atılıp yetmişli yıllarda adından çokça söz ettiren Mücadele Birliği oluşumunun lideriydi. Siyasi tarih okuyucuları dışında bu isim de çok anlam ifade etmeyebilir. Ancak söz konusu harekette yetişmiş isimleri saydığınızda şaşkınlık hayrete evrilecektir. Ahmet Taşgetiren'den Atilla Yayla'ya, Mustafa Erdoğan'dan Taha Akyol'a, Altan Tan'dan Hüseyin Gülerce'ye, Cemil Çiçek'ten Melih Gökçek ve Ali Müfit Gürtuna'ya kadar devam edip giden ve daha da uzatabileceğimiz bir liste var. Afyon'da kurulup Konya'yı merkez yapan ve oradan büyüyen bir hareket mücadeleciler ya da Mücadele Birliği. İstanbul ve Ankara Üniversitelerinde bilhassa öğretmen okullarında asıl patlamasını yapan ve bilinen yüzlerini orada yetiştiren yapı kendini ilmi sağ olarak tanımladı. Sokaktaki değil, amfideki sağ, eğitimli sağ diye tercüme edebiliriz. Aykut Edibali ve Afyon Lisesi'nden arkadaşı Yavuz Arslan Argun'la birlikte İstanbul Hukuk'ta okurken malulen emekli asker Ziya Uygur'la tanışırlar. Milliyetçi sağın örgütlenmesi ve elbette kontrol altında tutulmasıyla görevli istihbaratçı olduğu suçlamasına maruz kalan Uygur, zihin yapılarının oluşmasında önemli pay sahibidir. Bilhassa anti-Siyonist ve antisemitik tezlerde katkısı fazlaydı. Bu bağlantı yıllar sonraki büyük kopuşların gerekçesi olacaktı. Aldatıldıklarını ve devlet tarafından manipüle edildiklerini düşünenler birer ikişer koptu. Ancak kopuşlar sadece örgütten ayrılık biçimindeydi. Örgüt dışında birliktelikler devam etti. Son sürüm milli damar olarak Celal Ayhan'ın liderliğinde hayatına devam ediyor. Aykut Edibali doğrudan derin devlet suçlamasına muhatap olmadı. Bunun sebebi kendisine karşı duyulan derin saygı ve bağlılıktı. Fakat hareketi bitiren kişi olarak hep eleştirildi. Daha önemlisi bu bitirişin iradi gerçekleştiği yönündeki iddialardı. Keskin inkılapçı tezler sulandırılarak yavaş yavaş ıslahatçılığa dönüştü.
bin dokuz yüz doksan bir yılında parlamentoya girebilmek adına R P ve M Ç P, M H P ile seçim işbirliği yapan partinin adı da Islahatçı Demokrasi Partisi'ydi. İkinci önemli eleştiri ise kadro hareketinin önce lider partisine sonra da aile şirketine dönüşmesiydi. Bilhassa eşi Filiz Hanım'ın baskın karakteri tenkitleri haklı çıkarır cinstendi. Tekrar harekete dönecek olursak, çıkarılan Yeniden Milli Mücadele Dergisi ve Bayrak Gazetesi okur-yazar kadronun toplandığı merkezdi. Yukarıda ismini saydığım tanınmış mücadeleciler buralarda yetişti. Yayınlar anti-Siyonist, anti-komünist ve anti-kapitalist ana eksenine oturuyordu. Sağ siyasetin ortaya karışık hali gibiydi. M H P ve M S P'ye dokunurken ve gözü ülkeye yeni yeni girmeye başlayan siyasal İslam'daydı. Sağın dilinin oluşmasında payı büyüktü. Bilhassa antisemitik söylemler ve komplocu kafa yapısının oluşmasında çok emekleri var. Şimdilerde karikatürize edilen İslamcı komploculuğunun temellerini attılar. Ayrılanlar çeşitli parti, cemaat ve harekete dağıldı. Bulundukları kabın şeklini almakta zorlanmamakla birlikte şuur altlarındaki komploculuğu da taşıdılar. Yalnızca Mustafa Erdoğan gibi birkaç isim o virüsten tamamen kendini arındırabildi. Hüseyin Gülerce ve Atilla Yayla örneklerini düşünecek olursak, birbirinden tamamen farklı görünen iki suyun sonunda aynı havuza döküldüğüne şahit oluruz. O havuz iktidar, yani devlet. Melih Gökçek ve Cemil Çiçek madalyonun diğer yüzleri. Gökçek ve Ali Müfit Gürtuna üzerinden kendi iktidar alternatiflerini oluşturmaya çalıştılar. Başaramayınca A K P ve Recep Tayyip Erdoğan'a hızlıca eklemlendiler. Erdoğan bu birliktelik işine yaradığı müddetçe izin verdi. İhtiyacı bitince kapının önüne koydu. Zira onların çaktırmadan dayanışan ve birbirini kollayan yapılarını yakın takip ediyordu. Her yıl muhakkak bir genel kurul çerçevesinde bir araya gelmeye özen gösterdiler. Onun ötesinde her gittikleri yerde eski dava arkadaşlarını gözettiler, mümkünse birkaçına alan açmaya özel çaba sarf ettiler. Devlet içimize sızmış diye dağılan mücadelecilerin geldiği nokta, biz devlete sızdık, hatta ele geçirdik. Örgütten arta kalanlarla Hizmet, Gülen hareketinden ayrılanlar tek paket haline getirildi. Başka yerlerden artan parçalarla bir seri sonu tezgahı kuruldu. Adını da Milli Damar koydular. Celal Ayhan'ın A K P'nin Cumhurbaşkanı adayını belirlediğini ya da M G K toplantısında Orgeneral tokatladığını iddia edecek kadar uçuk hikayeler anlatılıyor. Oysa şimdi bir strateji enstitüsü altında toplananlar mücadeleciler arasında dış çeperdeki etkisiz elemanlardı. Bir hikaye ve tarihe olan ihtiyaçtan dolayı etiketi cilalayıp kullandılar. Hepsi o kadar. İlerleyen zamanlarda kapsamlı biçimde ele almak üzere şimdilik bununla yetinelim.
Mücadele Birliği'nin kuruluşundan teorisinin kurgulanmasına, oradan dağıtılmasına kadar pek çok şey Aykut Edibali'nin tercihleriyle şekillendi. O, kendi küçük dünyasında aile partisiyle avunurken fikirleri ve öğrencileri iktidardaydı. Dün birkaç ismi kontrol ettim, derin bir sessizlik içindeydiler. Neredeyse hiçbiri başsağlığı mesajı bile yayınlamadı. Eski birliktelik hatırlanır ve aleyhlerine kullanılır diye mi korktular yoksa öfkelerine mi yenik düştüler bilmiyorum. Aykut abi şaşalı başlayan hikayenin sönük bir bitişi olarak kayıtlara geçti, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.